Sezondan hiçbir sporcu yoktu. Sadece pasör Eda takımımızda kalmıştı. Bir yere gitmemişti. Yeni bir hedefleme, yeni bir planlama yapacağımız için Gökhan Hoca ile anlaştık. 3 yıllık da planlama yaptık. Orada da final maçlarında biz finali Beşiktaş'la oynarız diye hesap ediyoruz. Bütün altyapıda ciddi adımlar atan bir yapımız da var. Voleybol altyapımız Türkiye'nin en iyi altyapılarından birisi. Hiç mütevazı değiliz o konuda. Birinci ligde bizim ikinci ligden çıkan ama Sultanlar Ligi'nde oynayacak kapasiteye ulaşamayan sporcuları da
Kıymetli bir şey. Belediyelerin de buralardaki bir ortam yaratma görevi çok yüksek Türkiye'de. Olarak uzun yıllardan beri biz de spora destek vermeye devam ediyoruz. Spor geldiğinde son andaki hamleleriyle Fenerbahçe yine bir sayı farkla yendi. Bir tane Vargas'ı almaya yetmiyordu. Ama öyle bir koşul var. Birkaç takım filenin sultanları pazarlaması üzerinden, sloganı üzerinden yapılan özellikle kadın voleybol milli takımlarımızın Avrupa'da, dünyada elde ettiği maçlarımızın önemli bir kısmı zaten televizyonlardan da yayınlanıyor.
gazeteci olurdu, fotoğraflarımızı çekerdi ve paylaşırdı. Şimdi
Tabii spor çok kıymetli bir şey. Belediyelerin de buralardaki bir ortam yaratma görevi çok yüksek Türkiye'de. Tabii bu belediye kaynaklarıyla bu işi sürekli döndürüyor olmak doğru bir şey değil. Ama Türkiye'nin ticari yapısı, Türkiye'nin kulüplerinin yapısı, Türkiye'nin siyasi yapısı bunu belediyelere bir şekilde mecbur bırakıyor. O nedenle Nilüfer Belediyesi olarak uzun yıllardan beri biz de spora destek vermeye devam ediyoruz. Belediyelerin amatör sporu desteklemesi gerektiğini düşünüyorum. Profesyonel sporları desteklemesi belediyelerin görevi olmaması lazım. Ama dediğim gibi kentle bütünleşme, kent markası olma, bazı değerlerin sürdürülebilir olması açısından baktığımda yine de kadın voleybol takımının da, handbol takımının da desteklenmesi gerektiğini inanıyorum. Artık finansman işleri, bu profesyonel spordaki ücret tarifeleri çok rekabet edilebilir koşulları yaratmıyor gerçekçi olursak. Bu yükselen kadın voleybolunun içinde Nilüfer Belediyesi kadın voleybol takımı da aslında belli bir marka değeri oluşturmuş bir kulüp haline geldi. Bursa'nın iş dünyası için şöyle bir çağrımız olabilir. Tabii ki markasını Türkiye markası ya da Türkiye'nin tanıdığı marka ve dünyaya açılan bir marka yapmak istiyorsa Bence kadın voleybol takımı üzerine yatırım yapmak akıllıca bir şey. Yani bu marka değerlerini birleştirince eğer markalaşmak istiyorsak buraya yatırım yapmak lazım. Çünkü bu bizim maçlarımızın önemli bir kısmı zaten televizyonlardan da yayınlanıyor. Ve Nilüfer Bursa İş Dünyası'nın kalbi olduğuna göre Nilüferli hemşerilerimin bu konuya daha sıcak bir bakış açısı olması gerektiğini düşünüyorum. Bunu bir şekilde aşarız diye düşünüyorum ama önemli olan şehrin de bunun üzerinde bütünleşmesidir. Bir hayli bir taraftar kitlemiz var ama daha büyüğüne ihtiyacımız var. Şehirlerin, spor kulüplerinin başarısı aslında şehrin başarısı da oluyor. Nitekim Bursaspor da bunun güzel bir örneği oldu. Bu dayanışma ruhunun Nilüfer Belediyesi Kadın Voleybol takımı üzerinden de sürdürülebilir olmak gerekiyor, sürdürmek gerekiyor. Bunun için de biz de tabii belli sınırlarımız var. Yani bizim belediyemiz istediği kadar parayı veremez kulübe. Parası olsa da veremez. Bunun bir sınırı var. Yeni dönemde de inşallah daha keyifli olur diyorum. Katıldığınız için ben de hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Ve geçtiğimiz yıl voleybol takımımızın performansı bize göre çok tatmin edici olmadı. Oradan bazı dersler çıkardık tabii ki. Yani neler yapmamız gerektiğini, tecrübesizliğimizin cezasının ne olduğunu, az daha ligden düşmeyle karşı karşıya kalacağımızı ve son anda, son haftanın maçlarıyla Sultanlar Ligi'nde 2025-26 sezonda devam etme hakkını elde ettik. Bu bize bir ders oldu diyorum tekrardan. Çünkü bu aldığımız ders ışığında 2025-26 sezonu voleybol takımını daha iyi nasıl oluştururuzun çalışmalarını hemen yapmaya başladık. Genç milli takımlar antrenörü ve ekibinden de iki tane yardımcı koç olmak üzere Gökhan Hoca ile anlaştık. 3 yıllık da planlama yaptık. Bu 3 yıllık planlama içinde biz bu yıl kurduğumuz ekibin yanına altyapıdan da birkaç sporcu takviyesiyle birlikte uzun erimli bir takım oluşturma çalışması yaptık ve bunda da şu ana kadar yaptığımız çalışmalarda her şey yolunda gidiyor diyebilirim. İstediğimiz hemen hemen her oyuncuyu aldık. Sadece Beşiktaş'a yenilen ve ligi normal süresini ikinci sırada bitiren ve dün de playofflar başladı. Depsaş'la birinci ayağını oynadık ve aldık. Yarın da o playoff maçlarının ikinci ayağını oynayacağız gene Depsaş'la. Büyük olasılıkla kazanacağız maçı. Aldığımız takdirde de bir süre sonra Beşiktaş'la büyük olasılıkla, Beşiktaş'la Beykoz'la oynuyor. Beşiktaş'la finali oynarız diye düşünüyoruz. Bursa'nın markası olmuş bir Nilüfer Belediyesi Spor Kulübüyüz biz. Voleybolda da, handbolda da Bursa'nın markası olmuş bir kulübüz. Bütün yaptığımız çalışmaları da buna uygun olarak yapmaya uğraşıyoruz.
Neticede handbolda da aynı çalışmayı devam ettiriyoruz. Handboldaki 2025-26 sezon takımımız hemen hemen aynı kalacak. Biz önümüzdeki yıl hedef olarak mütevazı olmak istiyorum. Belli olmaz, spor bu ama ilk 8'de kesin yer alırız. İlk 8'den sonra da Avrupa Kupalarında Türkiye'yi temsil edecek yerde de yer alacağımızı hesaplıyoruz. Başarıya gidecek tüm taşları yerli yerine koymaya uğraşıyoruz. Ama bunun yanında biz hem gerek voleybolda hem gerek handbolda ciddi adımlar atan, altyapıda ciddi adımlar atan bir yapımız da var. Tüm bunları yapmak basit bir şey değil. İyi bir organizasyon ama bunun yanında da ekonomik giderleri var. Başkanımızın müthiş desteğiyle sağ olsun, belediyenin tüm birimlerinin desteğiyle ciddi yol yürüyoruz. Ama bir marka olan Nilüfer Belediyesi Türkiye'de bir marka, Nilüfer Belediyespor'da, voleybolda ve handbolda bir marka. Biz buradan seslenmek istiyoruz tüm Bursa kamuoyuna, Bursa'nın marka olan iş insanlarına, şirketlerine, Bursa'yı temsil eden şirketlere bizi yalnız bırakmasınlar diyoruz.